Oo erkek.
Oho, ben görmedim ya, ışık gelmiyor bak.
Oo. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kendine gelmişsin.
He?
Kendine gelmişsin.
Kendim vallahi.
Vallahi maşallah. Hanımım.
Yemeğimi yedim, haplarımı yuttum.
Oh.
Bir şey yapmadım ki yatıyorum.
Ha.
Şimdi tangır tungur yapmayın dedim.
Ha.
Makineyi çalıştıracaktım, geri döndüm.
Yatmıyordum ki ben.
He?
Yatmıyordum babam.
Yok, kapı çalınmaz.
Az bir işim vardı babam.
Şey, kapı çalınmaz, açılmaz.
Çal babam, kapıyı çal. Ama senin hanım lappada giriyor.
Hayır, açılmaz.
Bu adam elinde bir şey mi var? Bir şeyle mi oynuyor demiyor.
Yok, yok.
Bekar adam bu adam.
Makinenin sesi gider oraya.
Tamam, bu adam bekar adam. Elinde bir şey mi var? Ne de var? Lappada giriyor hemen içeri.
Nereye içeri?
Boncuk içeri lappada giriyor. Kapı kapalıyken.
Yapar o.
Ya bu adam ne yapıyor? Ne diyor? Bir bakayım deyin, demiyor abi.
Saygı görecek, saygı.
Değil mi? Vallahi doğru söylüyorsun. Billahi doğru söylüyorsun abi sen.
Saygı görmeyecek ne yapacak?
Görmemiş ne yapsın baba? Ana yok, baba yok. Ne yapsın? Senin gibi kral kraliyetten büyüdü. He?
Öyle.
Sen öğrettin bana. Her şeyi sen öğrettin.
Ya.
Sevmeyi sen öğrettin. Sevilmeyi sen öğrettin. Gezmeyi sen öğrettin. Tozmayı sen öğrettin. Öpüşmeyi sen öğrettin. İlk öptüğü kişi ben diyor kocam mıydı diyor. Ben diyor kocamsız hariç başkasını öpmedim diyor hanımım.
He?
İlaç ama bir şey söyleyeyim mi sana bak. Şimdi sen boncuğu kötülüyorsun da. Bak boncuk verdiği ilaçla ayağa kalktın ha.
He?
Boncuğun verdiği ilaçla ayağa kalktın sen.
Yok ya, senin verdiğin ilaç.
Ya sabah boncuk diyordun ya baba sen de ben de.
Yok.
Vallahi sen benim ayarlarımla oynuyorsun ya.
Hayır. Sabahtan söyledim, dün akşamıydı o. 9'da içeceğim dedim. 9'u bekliyorum dedim.
Ha. Ama
Lafı karıştırma.
niye?
Ondan bana hiç kelime söyleme.
Neden babam?
Yok.
Hayır çıkmaz mı?
Çıkmaz.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Ya Resulallah. Ya Muhammed. Ne yapacaksın abi? Vallahi biz de dediğin gibi bu işler böyle. Oğlum ne zaman geliyor? Geliyor mu bu akşam?
He?
Erkek bu akşam geliyor mu?
Yok.
Bu akşam yok mu?
Cumartesi gün gündüz gelecek. Bana öyle dedi, bilmiyorum.
Cumart. Cumart.
İster gelir, ister gelmez. Beni ilgilendirmez.
Niye?
Ya iş onun ya.
Evlat ama.
He?
Evlat ama. Evlat.
Evlat mi? Soğuk, üşüyor. Gece, gece üşüyor.
Babacığım. Hiç kimse hazır yemekten gelmiyor. Ben gece adam saat 9. kattan 6. kattan adam indiriyorum ben.
Ya doğrusu da Allah sana da ucuz sağlığı versin.
He.
Öyle. Siz bu savunuyorsunuz da bu böyle.
Siper yeri yok. Siper yeri olsun.
Aha siper yeri var ya orada ya.
Ya orası ne olacak? Kapı her tarafından girer soğuk.
Allah Allah. Allah Allah.
Yani mesela kapalı olacak.
Vay benim babam be. Vay benim aslanım be. Yiğidim aslanım.
Üstüne kavi giyiyorsun, giymiyor.
O şimdi erkeklik yapıyor da soğuğa erkeklik yapılmaz. Bunu sen söylemiştin bana.
He?
Soğuğa erkeklik yapılmaz diye sen söylemiştin bana.
Evet.
Biz de böyle soğuğa erkeklik yapıyorduk. Vallahi dımdızlak kaldık ha. Ne oldu? Bir haftadır koca karı gibi öksürüyorum.
Evet.
Tokur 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 öksürüyorum.
Oğlum 10. ay dedi mi üstünü kavi tutacak.
Şimdi sende kaç tane kıyafet var?
He?
Üstünde kaç tane kıyafet var senin?
Birkaç tane var?
9.
3. Dilek 4. Bu 5. 2 de burada. 7. 2 giyim, 2 giyim de çorap.
9.
12.
Ay maşallah vallahi.
Bir de takka o.
10, 13. 13 tane
Ya o tamam. Yine de dokunuyor hava.
dokunu.
Açık, her tarafı açık. Bugün ısınmadı ev neden ise.
Niye?
Bilmiyorum ki. Bura mı açıyordu, ne yaptı?
Bakayım. Bakayım evin sıcaklık derecesi nedir bakayım. Bu arada domatesler de kızarmış ha. Gok aldı domatesler kızardı. Vallahi bu hanıma da hanımefendiye de dul gelen kız gidiyor.
Orada da vardı. Almış mı? Almış.
Almıştı. Almıştı abi. Ah abi. Ah
Kızar oğlum, mevsim mi?
domatesin. Domates, biber, patlıcan.
11. ayın sonuna doğru üzülü gayrı.
Ne yapacağım babam be?
Yerini bulmasa, yerini bulursa şenlenir.
Şenlenir şenlenir. Yapar yapar. Yapar babam. Ah babam benim.
Yemeğini yedin mi?
Yemek yedim. Vallahi
Nereye vardın geldin?
boncuğum güzel yemek de yapmış.
He?
Boncuk güzel yemek de yapmış.
Hayır, nereye vardın da geldin?
Ben nereye vardım?
Karışma, o şey karıştırma.
Benim işlerim vardı baba.
He?
İşlerim vardı işlerim. Benim işim bitmez.
Arzu avcı gibi işin bitmiyor ki.
Vallahi bitmez. Koştur koştur geldik işte. Gittik geldik. Arabayı daha şu kenara çektik.
Martılar sıçmış arabanın üstüne. Nerede sıçmışlar?
Aa, bu ağacın altında yapmıştım.
Öyle diyorum. Ah kral, görüyor musun? Senin keklik de orada. Ya ya. Dur şu boncuğun da iki lafını belini kıralım bakalım.
Ya hiç oraya araba bırak oğlum. Beyüstü bir insan. Bazı bir şey olur.
Gördüm. Ha.
Kapı önüne.
En üst kattakiler şu minibüsün sahibi Umre'ye gitti.
He?
Umre'ye gitti, Umre'ye. Minibüsün sahibi manavcı.
Vallahi ben akıl erdiremedim. Gelirine.
Selam söyledi sana da.
Aleykümselam.
Evet. Babana selam.
Geliri de ileri geliri ne bunun da Ümrü'ye gidiyor. Ümrü'ye bugün nereden baksan 250'den aşağı gidilmez.
120 lira.
Karı koca mı gitti?
Karı koca.
220, yine 220 lira.
120 lira, 120.
Tamam, 120 birisi 120.
Hayır, ikisi 120.
O zaman kaça gitmiş oluyor?
60. Ya kral. Ah canım benim ah.